Bak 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 bak. Ne diyor?
Genç oyuncu sosyeteye girmekte gecikmedi.
<laughs>
Ya kardeşim fotoğrafçı mısın mübarek? Bunlar nasıl fotoğraflar ya?
Oğlum benden kaçar mı Hakan? Geniş, orta, yakın, her açıdan. Bütün ölçeklerde çektim. Video, video her şey var ya bak. Bak hepsini kullanmışlar görüyor musun?
Dur dur, asıl bomba ne biliyor musun? Birazdan sabah kuşağı başlar. Orada da gösterirler bayağı.
Aç bakalım bir Asya ablamızı izleyelim ha.
Genç oyuncu sosyeteye girmekte gecikmedi. Türkiye'nin yeni star adayı Asya, sosyete mekanı Kaprika'da sevgilisiyle görüntülendi.
Ha çıktı. Ya Asya Hanım, işte böyle kariyerini başlamadan bitirirler.
İstanbul gece hayatına hızlı bir giriş yapan genç oyuncu sevgilisiyle gözlerden uzak bir masada yemek yedi.
Son gülen iyi güler.
Açın lan kapıyı!
Oğlum.
Abi vallahi bir şey yapmadım. Yalan haber ya. Hiç alakası yok yemin ederim.
Bir şey yapmadım. Rezil ettiniz lan beni! Rezil ettiniz!
Oğlum. Ya oğlum kız diyor işte hiçbir şey olmamış annem. Ya.
Aç şu kapıyı, baltayla kırarım!
Aa balta malta ne diyorsun Kadir'im sen ya?
Anne!
Abi yemek yedik sadece, iftira.
Alo.
Yemin ederim ki iftira, hiçbir şey yapmadım.
Oğlum yemek yemiş, karnı acıkmış çocuk yemek yemiş.
Tamam.
Gerçekten sadece yemek yedim ya.
Anne bak hala konuşuyor. Anne bunu konuşturma! Magazine çıktınız lan! Televizyona çıktınız! Daha ne olsun lan!
Bahri Bey aradı.
Allah'ım.
Ulan bu işler bize göre değil demedim mi be?
Anne dur dur, yapımcı aradı. Acil şirkete çağırıyor.
Bu işler bize göre demedim mi lan?
Ne yapacağız? Gidemeyiz.
Gidersiniz gidersiniz. Ben oyalayacağım abinizi.
Beni mahalleye rezil ettiniz lan!
Siz kaçın. Mahalle mi?
Ne mahallesi?
Ya kızım bakmasanız alık alık.
Beni dünyaya rezil ettiniz!
Bakma annem.
Dünyaya maskara ettiniz!
Al ayakkabılarını al oradan.
Kızım alık mısın sen, çıksanıza.
Dur çantayı da al, çantamı al. Al çantamı. Ayakkabı.
Ne dedin annem, duyamadım tam olarak.
Dünyaya maskara ettiniz!
Ha dünya dedin, anladım. Yok ya etmemişizdir. Kızım hadi.
Anne! Anne şu camı bana kırdırtmayın! Lan çekil, kalbini kırmayayım senin de, çekil!
Yok kırma kırma. Kırma.
Anne! Anne aç şu kapıyı!
Garibim ne kadar da mutlu, her şeyden habersiz.
Bahri abi arıyor.
Görüntülerde bir hayli eğlendiği gözüken Asya Çelikbaş gece geç saatlere kadar mekandan ayrılmadı.
Efendim Bahri abi? Tabii ki. Tabii ki ne demek? Tamamdır. Görüşürüz abiciğim. Bahri Bey beni ofise çağırıyor.
Ne diyorsun ya?
Diyorum ki yar saçların lüle lüle, Asya sana güle güle.
Hadi bak.
Güzel haberlerle döneceğim.
Bekliyorum haberlerini brocum.